Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdi cep kitabımızın amacı şu: sürekli temel bilgiler yanınızda bulunsun. Takıldığınız noktaları okuyun istedik. Şimdi burada birinci üniteyle başlayalım. Mevsimler ve iklim. Burada dikkat edeceğimiz şeylerden biri, dünya kendi ekseni etrafında dönerken batıdan doğuya doğru dönüş yapar. Zaten güneş doğudan doğar, batıdan batar. Şimdi burada bilmemiz gereken şeyler bir, iki yarı küreye ayıran ekvator. Kuzey yarımkürede yengeç dönencesi, güney yarımkürede de oğlak dönencesi var. Bir de dünyamızın eksen eğikliği var. Bu da yirmi üç derece yirmi yedi dakika olarak gösteriliyor. Şimdi dünyamızın iki türlü hareketi var. Kendi ekseni etrafında dönüyor. Bir de güneş etrafında dolanıyor. Şimdi kendi ekseni etrafındaki hareketliliği gece gündüz devamlılığını sağlıyor. Yönler oluşuyor. Gün içerisindeki sıcaklık farkları, yerel saat farkları oluşuyor, meltem rüzgarları oluşuyor, mekanik çözünme oluşuyor. Bu da sıcaklık farkından dolayı. Bir de gün içerisinde gölge boyumuz değişiyor. Örneğin öğlen, öğlene yakın saatlerde gölge boyumuz daha kısa oluyor. Et, güneşin etrafında dolandığında eksen eğikliğiyle birlikte mevsimlerin devamlılığı oluşuyor. Yıl içerisinde güneş ışınlarının bir noktaya düşme açısı değişiyor ki bu yine mevsimlerin oluşmasında etkili. Gece gündüz süresi değişiyor. Yıl içerisinde gölge boyu değişmiş oluyor. Şimdi bizim için dört tane önemli tarih var. Birincisi yirmi bir Haziran, diğeri yirmi bir Aralık, yirmi üç Eylül ve yirmi bir Mart. Biz kuzey yarımkürede yaşıyoruz. Buna göre düşünün. Yani şimdi biz şu bölgede, yani yirmi bir Haziran'dan yirmi üç Eylül'e kadar kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşıyoruz. Kuzey yarımkürede biz yaz yaşıyorsak güney yarımküredekiler de kış yaşıyorlar. Bakın yirmi üç Eylül'den yirmi bir Aralık'a kadar biz burada sonbahar yaşıyoruz. İşte yirmi bir Aralık'tan yirmi bir Mart'a kadar biz kış yaşıyoruz. yirmi bir Mart'tan yirmi bir Haziran'a kadar da ilkbaharı yaşamış oluyoruz. Burada dikkat edeceğimiz belli şeyler var. Bunlardan biri şu. Bu işte mevsimleri öğrendikten sonra ekinoks gece gündüz süresinin eşit olduğu yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihleri. Birazdan bu tarihlere yakından bakacağız. Bu resim üzerinde, bu şekil üzerinde şunu bilmemiz lazım. Kuzey yarımküre için bakın buradan yola çıktık. Buraya gelirken gündüz süresi artık azalmaya başlıyor. Bakın gündüzler gecelerden fazla buraya kadar. Çünkü burada eşit, burada eşit. Ama biz yirmi bir Haziran'da en uzun gündüzü yaşıyoruz zaten. Sonra gitgide gündüzler kısalıyor, eşitleniyor. Geliyoruz yirmi bir Aralık en uzun geceyi yaşıyoruz. Buradan sonra da gece süresi azalmaya başlıyor. Bu süreç birbirini takip ediyor.
Evet, yukarıda verilen şekilde hangi konumda ülkemizde yaz mevsimi yaşanır demiş. E bizim ülkemiz kuzey yarımkürede yaz mevsimini tabii ki yirmi bir Haziran'da Z konumunda yaşayacağız. Şimdi yirmi bir Haziran'a bakalım. Bir, bileceğimiz şeyler. Güneş ışınları bu tarihte öğle vakti yengeç dönencesine dik gelir. Kuzey yarımkürede yaz mevsimi başlar. Bakın kuzey yarımkürede yaz başladığı için güney yarımkürede de kış mevsimi başlamış olacak. Ekvatordan kuzey kutup noktasına gidildikçe gündüz süresi artar. Hatta kuzey kutup noktasında artık hep gündüzdür. yirmi bir Aralık güneş ışınları bu tarihte Oğlak dönencesine dik gelir. Kuzey yarımkürede kış, güney yarımkürede yaz başlar. Ekvatordan kuzey kutup noktasına gidildikçe bu sefer gece süresi artar. Çünkü güney kutbuna gidildikçe, güney kutup noktasına gidildikçe gündüz süresinin arttığını biliyoruz. yirmi bir Mart güneş ışınları bu tarihte ekvatora dik gelir. İşte kuzey yarımkürede ilkbahar, güney yarımkürede sonbahar. Dünya üzerinde bütün noktalarda gece gündüz eşitliği vardır. Buna ekinoks deriz. Bakın aydınlanma çemberi de bu şekilde oluştuğu için her yerde on iki saat gece, on iki saat gündüz diyebiliriz. yirmi üç Eylül'de de güneş ışınları yine ekvatora dik geliyor. Bakın yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de güneş ışınları ekvatora dik geliyor. Her zaman değil. Kuzey yarımkürede sonbahar mevsimi, güney yarımkürede ilkbahar mevsimi, dünya üzerinde yine gece gündüz eşitliği var. Bakın tekrar söylüyorum, yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül ekinoksta eksen eğikliğinin etkisi ortadan kalkıyor. Eksen eğikliği ortadan kalkmıyor. İkincisi, ekvatora her zaman güneş ışınları dik gelir. Yanlış. Ekvatora sadece yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de dik gelir. Ama ekvator bölgesinde gece gündüz süreleri hep eşittir. Evet, gece gündüz süreleri hep on iki saattir. Buna dikkat edelim. Şimdi burada gece gündüz sürelerinin değişimleri var. Buna dikkat edelim. Şimdi şu bölgede, şu bölgeye geldikçe, bakın K'den L'ye geldikçe gündüz süresi kuzey yarımkürede azalır. Demin değinmiştik. Bakın kuzey yarımkürede biz yirmi bir Haziran olarak adlandırıyoruz. En uzun gündüzü yaşıyoruz. Bakın şu bölge boyunca kuzey yarımkürede yani yirmi bir Aralık'a kadar e, gündüz süresi azalacak. Gece süresi artacak. Şimdi M'den N'ye ve N'den K'ye tekrar şu tarafa dönerken de tam tersi olacak. Yani gündüz burada en uzun geceyi yaşadık. Artık geceler azalmaya başlayacak. Gündüzler de artmaya başlayacak. Tabii ki güney yarımkürede ne anlatıyorsak bunun tersi olarak düşünebilirsiniz. Şimdi burada grafiklerimiz var. Bunlar önemli. Gündüz süresi. Bakın gündüz süresinin en uzun olduğu yirmi bir Haziran. O zaman kuzey yarımküredeyiz.
İşte gece süresi, gece süresinin en az olduğu yirmi bir Haziran. E, gece süresi en az oluyorsa gündüz süresi en fazladır. Kuzey yarımküredeyiz diyebiliriz. Bakın burada not olarak eklemişiz. Ekvatorda her zaman gece gündüz süresi eşitliği var. Evet, gölge boyu grafikleri bunlar önemli. Bakın gölge boyunun en az olduğu zaman yirmi bir Haziran. Demek ki en dike yakın geldiği süreç. O zaman bu nokta kuzey yarımkürededir diyebiliriz. Bakın gölge boyu sıfır olmamış. O yüzden bu bölge gölge boyu sıfır olmadığı için sene içinde gölge boyu hiç sıfır olmuyorsa yengeç dönencesiyle kuzey kutup noktası arasındadır diyebilirim. Hani genel olarak tarih vermeden de bir gölge boyu hiçbir zaman sıfır olmuyorsa yani dönencelerle kutup noktaları arasındadır diyebilirim. Bakın gölge boyu yirmi bir Haziran'da tam sıfır oluyorsa kesinlikle yengeç dönencesi üzerindedir diyebilirim. Bakın burada anlatmışız. Gölge boyları hiçbir zaman sıfır olmuyor. Şu bölgede ve bu bölgede. Çünkü bu bölgelere hiçbir zaman güneş ışınları dik gelmiyor. Dikkat ederseniz Türkiye ülkemizde hiçbir zaman güneş ışınlarını tam dik almıyor. Peki eksen eğikliği olmasaydı ne olurdu? Şimdi eksen eğikliği olmasaydı güneş ışınları her an ekvatora dik gelirdi. Aydınlanma çizgisi kutuplardan geçer, gece gündüz süresi hep aynı olurdu. Yıllık sıcaklık farkları azalırdı. Peki eksen eğikliği daha fazla olsaydı, yani daha eğik olsaydı güneş ışınlarının dik geldiği alan bölgesel olarak artardı. Yani kutuplara daha yakın bölgelere dik gelme ihtimali artardı. Ekvatoral kuşak dediğimiz bölge genişlerdi. Yıllık sıcaklık farkı artardı. Gece gündüz sıcak gündüz farkları artardı. Peki yirmi üç derece yirmi yedi dakikadan az olsa ne olurdu? Güneş ışınlarının dik geldiği alan azalırdı. Yani atıyorum yengeçle oğlağa dik geliyor normalde. Daha da aşağılara dik gelecekti. Ekvatoral kuşak daralacaktı. Gece gündüz farkı azalacaktı.